Merhaba Gemini. Yeni bir konuda tekrar karşı karşıyayız. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba, teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Yeni konumuz ne olacak?
Evet. İsmimi unuttun herhalde Gemini.
Hayır, isminizi unutmadım Şeref Bey.
Aa, tamam.
Nasılsınız? Yeni konumuz için heyecanlı mısınız?
Heyecanlıydım ama ismimi söylemeyince bir resmiyet araya girdi tabii. Orada bir enerjim düştü. Şimdi devam edelim o zaman. Şöyle yapalım. PLC'lerden bahsedeceğiz. Bizim asıl konumuz aslında PLC'ler. PLC'lerden bahsettik genel anlamıyla giriş elemanları, çıkış elemanları nelerdir, yapısı nedir, alırken nelere dikkat etmek gerekir, iç yapısı nedir, kaç voltla beslenir, çıkış tipleri nelerdir, analog giriş, dijital giriş, analog çıkış, dijital çıkışlardan bahsettik. Ama otomatik kontrolde, kumanda devrelerinde ve dolayısıyla PLC'nin girişinde kullanılan elemanlar var. Giriş elemanları diyoruz ve çıkış elemanları diyoruz. Bunları çok iyi tanımak lazım. Çünkü PLC tek başına bir şey ifade etmiyor. PLC bir vücuttaki beyin gibi ama beyin tek başına yeterli değil.
Haklısınız, PLC'lerin kumanda devrelerindeki rolü çok önemli.
Hmm, evet.
Giriş elemanları.
Giriş elemanları, çıkış elemanları önemli. Bir vücut, insan vücudu, insan düşünün. Beyni PLC ise işte sensörler ve giriş elemanları nedir? İşte duyu organları, parmaklarıdır. Bunlar giriş elemanları olarak sayılır veya duyu organlarının hepsi. Çıkış elemanları da ellerimiz, kollarımız ve ayaklarımızdır. Dolayısıyla bunlar olmadıktan sonra PLC'nin hiçbir anlamı yok. PLC'nin bu nedenle giriş ve çıkış elemanlarını iyi tanımak zorundayız. En büyük eksiğimiz özellikle mühendislik eğitimlerinde donanım elemanlarını iyi tanımamak. Bu nedenle bu konular üzerinde tek tek durmak istiyorum. Şimdi giriş elemanları bu Excel dosyasında sanırım görünüyor. Excel dosyasında yer alıyor. Ben onları tek tek söyleyeceğim, sana soracağım. Sen bu konular hakkında bilgini paylaşacaksın bizle. Ben de eksikleri tamamlayacağım. Giriş elemanlarından birincisi bir makinenin çalışması için çalışması önemlidir ama durması daha önemlidir. Yani şöyle derler, arabayı çalıştırmak önemlidir ama arabayı durdurmak önemlidir. En önemli olan arabayı durdurmaktır. Bunun için her makinede mutlaka olmazsa olmaz bir elemana ihtiyaç var. Bu da giriş elemanlarının en önemlisi olan stop butonu. Stop butonları hakkında ne biliyorsun?
Haklısınız, acil durumlarda makineyi durdurabilmek çok önemli. Stop butonları bir makineyi veya sistemi aniden durdurmak için kullanılan hayati öneme sahip elemanlardır. Genellikle kırmızı renkte ve mantar şeklinde olurlar. Bu butonlara basıldığında sistemin enerjisi kesilir ve tüm hareketler durdurulur. Stop butonları hakkında daha fazla bilgi ister misiniz?
Stop butonları normal bir stop butonu var, bir de acil stop butonu var. Acil stop butonunun özelliği ne? Farkı ne normal stop butonundan? Evet.
Acil stop butonları hakkında daha fazla bilgi ister misiniz?
Evet.
Belki farklı tiplerini veya kullanıldıkları alanları inceleyebiliriz.
Evet.
Acil stop butonları hakkında daha fazla bilgi isterseniz yardımcı olabilirim. Belki farklı tiplerini veya kullanıldıkları alanları inceleyebiliriz.
Evet. Evet Cemile, yoruldun herhalde. Şöyle ben o zaman konuşayım, sen dinle. Yorulduysan yapay zeka. Sonuçta yapay zeka. Stop butonu normalde normal kumanda devrelerinde kapalı kontak bir butondur. Fakat PLC'lerde kapalı kontak değil açık kontak olarak da kullanabilirsiniz. Önemli olan programa stop butonunu tanıtırken, programını yazarken PLC'nin nasıl tanıttığınız önemlidir. Ama normal eğer PLC kullanmayacaksanız, stop butonunu bir kumanda devresinde kullanacaksanız mutlaka kapalı kontak olarak kullanmanız lazım. Kapalı kontak ne demek? Normalde bir kontağı var. Kapalı durumda bastığınız zaman açılıyor, enerjiyi kesiyor, sistem duruyor. Bu şekilde çalışma şekline sahip. Acil stop butonu ise şöyle düşünelim. Stop butonuna makineyi durdurmak istediğiniz zaman butona basıyorsunuz. Elinizde bu makine duruyor. Elinizi çekiyorsunuz. Buton aynı konumuna, bastığınızdan önceki konumuna, kapalı konumuna geri dönüyor. Arıza var diyelim. Siz bunu durdurdunuz makinede çalışma yapmaya gittiniz. Makine biraz daha uzakta. O sırada birisi geldi, baktı ki makine çalışmıyor. Sizin de çalıştığınızı görmedi. Start butonuna basıp makineyi çalıştırabilir ve siz o sırada kazaya uğrayabilirsiniz. Makinede çalışma yaptığınız için, makinenin arızasını gidermek istediğiniz zaman.
Emergency veya diyelim.
Haklısınız, bu çok tehlikeli bir durum.
Hmm, evet.
Acil stop butonları bu tür kazaları önlemek için özel olarak tasarlanmıştır.
Hmm.
Basıldıklarında kilitlenirler ve elle veya anahtarla çevrilerek açılmaları gerekir. Bu sayede makine üzerinde çalışma yaparken güvende olursunuz.
İyi Gemini, son anda açıldın. Bakalım devam edelim. Peki bunun X'de stop butonu, birisi normal stop, birisi acil stop. Start butonu nedir? Start butonu ile ilgili bildiklerini söyle.
Start butonları adından da anlaşılacağı gibi bir makineyi veya sistemi başlatmak için kullanılır. Genellikle yeşil renkte olurlar ve basıldıklarında devreyi kapatarak makinenin çalışmasını sağlarlar. Start butonları hakkında daha detaylı bilgi ister misiniz?
Daha detaylı bilgi sen ver. Ben ondan sonra gerekirse eklemelerde bulunacağım.
Elbette start butonları hakkında daha detaylı bilgi verebilirim. Start butonları bir makineyi veya sistemi başlatmak için kullanılan anahtarlardır. Genellikle yeşil renkte olurlar ve basıldıklarında devreyi kapatarak makinenin çalışmasını sağlarlar. Start butonları endüstriyel otomasyon sistemlerinde yaygın olarak kullanılır ve farklı tipleri mevcuttur. Daha detaylı bilgi isterseniz farklı start butonu tiplerini veya kullanıldıkları alanları inceleyebiliriz.
Aynı şeyi söylemeye başladın. Evet, hakikaten yoruldun, öyle görünüyor. Şimdi ben o zaman anlatayım. Start butonları stop butonlarından farklı olarak açık kontağa sahiptir. Normalde iki kontaklar birbirine değmez, açık konumdadır. Bastığınız zaman açık durumda olan kontak kapanır ve devrenin tamamlanarak çalışmasını sağlar. Elinizi çektiğiniz zaman tekrar normal kapanan kontak açık konumuna tekrar döner. Dolayısıyla devreyi tekrar başlatmaya hazır konuma geçer. Yeşil genellikle yeşil kullanılır ama yeşilin dışında renkler de kullanılabilir. Çünkü birden fazla start butonu kullanılabilir bir devrede. Yani şöyle diyelim, bir motor var. Hem ileri çalışacak hem geri çalışacak veya sağa sola diyebiliriz çalışacak. Bir butonla ileri çalışacaksa birinci start butonu, ikinci butonla sola dönecekse veya geri çalışacaksa ikinci bir start butonuna ihtiyaç var. Dolayısıyla burada birisi yeşilken ikinci start butonun farklı bir renk olması da mümkün ama bir koşul var. Start butonlarının üstteki rengi asla kırmızı olamaz. Evet, sen söyle Gemini bakalım. Ne biliyorsun?
Evet, haklısınız.
Bu kadar mı? Evet. Gemini ile bugün problemimiz var. Yani neden kaynaklanıyor bilmiyorum. Şimdi geldik, ben devam edeyim. İkiz butonlara. İkiz butonlar adı üzerinde hem stop'u hem start'ı içeren butonlardır. Stop butonuna bastığın zaman sistem duracaktır. Start butonuna bastığın zaman çalışacaktır. Stop butonu arkasındaki kontaklar kapalıdır. Basınca açılır, sistemin enerjisini keser. Start butonunun kontakları açıktır. Bastığın zaman enerji geçişini sağlar, sistemi çalıştırır. Start bu ikiz butonlarla ilgili bir şey söyleyecek misin Gemini? Orada mısın hala?
Evet, ikiz butonlarla ilgili başka bir şey. İkiz butonlar hakkında daha fazla bilgi isterseniz, farklı tiplerini veya kullanıldıkları alanları inceleyebiliriz.
Yok yok yok, aman aman. Peki şimdi şurada anahtar var. Anahtarla buton arasındaki fark ne? O genellikle karıştırılıyor yeni başlayanlar için. Butonun özelliği şudur. Buton bastığın zaman konumunu değiştirir. Elini çektiğin zaman eski konumuna döner. Yani basınca konum değiştiren, yani kapalı kontağı varsa açılan, açık kontağı varsa kapanan. Elini çektiğin zaman kapanan kontağının tekrar açıldığı veya açılan kontağın tekrar kapandığı elemanlara buton denir. Örneğin zil butonları deriz. Zil butonu nedir? Bastığın sürece çalar. Veya merdiven boş, apartman merdiven boşluklarında bulunan işte merdiven aydınlatmasını sağlayan butonlar vardır. Ona basarsın, elini çekersin ve çalışır. Yani butonların özelliği bastığın sürece konum değiştirir, elini çektiğin zaman eski konumuna geri döner. Ama anahtarlar öyle değil. Anahtarlar adı üzerinde anahtar, yani evlerimizde bulunan lambaları kontrol eden eleman gibi. Bastığın zaman konum değiştirir. Elini çektiğin zaman aynı konumda kalır. Tekrar baştaki konumuna dönmesi istiyorsan anahtara tekrar basman gerekir. Üste iktirmen, alta iktirmen veya üste basman, alta basman gerektiği gibi. Demek ki butonla anahtarı bir sefer ayırt etmek zorundayız. Buton kalıcı olmayan, bastığın sürece konumunu değiştiren ama anahtar ise bastığın zaman konumu değiştirip aynı durumda kalan, tekrar konumun eski konuma dönmesi için tekrar basman veya buradaki görüldüğü gibi müdahale etmen gerekir. Giriş elemanları, butonlar dedik, anahtarlar, paket şalterler. Paket şalterler pako şalter olarak da tanımlanıyor. Ve burada görünen bir paket şalter var. 01 paket şalteri. Tabii PLC'nin girişinde kullanılan paket şalterler mini, küçük paket şalterler. Direkt motorları kontrol edecek büyüklükte şalterler değil. Paket şalterlerle ilgili söylemek istediğim bir şey var mı? Gemini?
Paket şalterler, birden fazla devreyi kontrol etmek için kullanılan döner anahtarlardır. Farklı konumları sayesinde değişik devre kombinasyonlarını açıp kapamaya olanak tanırlar. Peki sizce paket şalterlerin PLC girişinde kullanılmasının avantajları nelerdir?
Yani Gemini, yarım saattir konuşuyorum. Sonra sen sanki sen konuşuyormuşsun gibi o giriyorsun olaya. Ondan sonra bir soru soruyorsun. Soruya soruyla neredeyse karşılık veriyorsun. Geçiyorum bunu. Bak diğer PLC giriş elemanlı da nedir? Sınır anahtarı veya limit anahtar veya limit switch deniyor. Limit anahtar ne için kullanılır? Hadi bakayım bunu söyle bu sefer. Evet, bekliyorum. Sınır anahtarı nedir? Limit switch nedir veya?
Limit anahtarları, bir makine parçasının veya hareketli bir nesnenin belirli bir konuma ulaştığını algılayan sensörlerdir. Bu anahtarlar, makinenin hareketini kontrol etmek, güvenliği sağlamak veya sayma işlemleri yapmak için kullanılır. Peki, limit anahtarlarının farklı tipleri ve kullanıldıkları alanlar hakkında bilgi ister misiniz?
Evet. Devam et.
Limit anahtarları, bir makine parçasının veya hareketli bir nesnenin belirli bir konuma ulaştığını algılayan sensörlerdir. Bu anahtarlar, makinenin hareketini kontrol etmek, güvenliği sağlamak veya sayma işlemleri yapmak için kullanılır. Peki, limit anahtarlarının farklı tipleri ve kullanıldıkları alanlar hakkında bilgi ister misiniz?
İstemem. Yeterince bilgi verdin. Limit anahtarlar bir hareketi sınırlar. İşte durması gerektiği yeri belirler. Ona göre monte edilir veya hareketin başlanması istenilen noktaya konur veya arada değişik noktalara da konulabilir. Adı üzerinde bir hareketi sınırlamaya yarar. Aslında anahtardır adı üzerinde veya aslında buton demek daha iyi. Çünkü üzerine baskı uygulandığı zaman içindeki açık kontak kapanır, kapalı kontak açılır. O üzerindeki baskı kalktığı zaman kapanmış olan kontak açılır, açılmış olan kontak kapanır. Yani demek ki içinde genellikle iki tane kontak var. Bir açık kontak, bir de kapalı kontak. Yani içinde elektronik bir malzeme olmaz. Sadece bir anahtar veya butondur. Onu söyleyebiliriz.
Bu da giriş elemanı olarak PLC'nin girişine bağlanabilir. PLC giriş elemanı başka ne var? Termik aşırı akım rölesi var. Aşırı akım rölesi ama termik olanı. Termik ne? Eğer term kelimesi varsa bir kelimenin başında o ısıyla, sıcaklıkla ilgili demektir. Dolayısıyla bu da aşırı ısınma sonucu devreyi açan eleman. Hangi durumda aşırı akım geçer bir devreden? Bu termik aşırı akım röleleri motora seri bağlanır. Motorun akımı direkt termik aşırı akım.
Termik aşırı akım rölesi bir elektrik motorunun aşırı akım çekmesi durumunda devreyi keserek motoru koruyan bir cihazdır. Aşırı akım genellikle motora aşırı yük bindiğinde veya motorun arızalanması durumunda meydana gelir. Bu röleler motorun aşırı ısınmasını önleyerek yangın riskini de azaltır.
Evet, coştun Gemini, coştun. Evet, termik aşırı akım rölesi aşırı akım geçtiği zaman ısı ortaya çıkar tabii ki. Bunun içinde rezistans yapısında teller var 3 faz için. Bunlar aşırı ısındığı zaman ne demektir bu? Motor aşırı akım çekiyor. Çünkü motorun akımı bundan geçiyor. Bu rezistanslar ısındığı zaman küçük odacıklara içine hapsedilmiş durumdadır. Bu ısınma sonucu işte bimetal elemanlar var. Bu bimetal elemanlar kontakların açılmasına neden olur. Dolayısıyla motoru korur. Burada termik aşırı akım rölesi görünüyor. Buna piyasada genellikle termik, kısaca termik de denir. Termik attı denir. Termik attığı zaman şu mavi düğmeye basarsınız. Termik tekrar kurulur. Ama bir termik attığı zaman öncelikle şuna bakmak gerekir. Bu termik neden attı? Mutlaka motor fazla akım çekti. Motor neden fazla akım çekti? Ya sıkıştı ya da gerilimiyle ilgili bir problem oluştu. Dolayısıyla önce problemi halletmek, ondan sonra ise bu termiğin problemi ortadan kaldırdıktan sonra mavi tuşa basıp termiği tekrar kurmak lazım. Ondan sonra motor çalışabilir. Geldik motor koruma şalterine. Motor koruma şalteri de adı üzerine motoru korunmak üzere yapılmış bir eleman. Termik aşırı akım rölesi de aslında motoru korur. İkisi de. Peki ben Gemini'ye sorayım. Motor koruma şalteri ile termik aşırı akım rölesi arasındaki fark nedir?
Motor koruma şalteri ve termik aşırı akım rölesi arasındaki temel fark, motor koruma şalterinin hem aşırı akım hem de kısa devre koruması sağlamasıdır. Termik aşırı akım rölesi ise sadece aşırı akım koruması yapar. Ayrıca motor koruma şalteri, manuel olarak açılıp kapatılabilen bir anahtar içerirken, termik aşırı akım rölesi bir kontaktör ile birlikte çalışır.
Evet, çok güzel. Bu yani affettirdin kendini. Üzerinde bakın, motor koruma şalterinin üzerinde bir anahtarı var. Buna bastığınız zaman direkt motoru çalıştırabilirsiniz. Motor aşırı akım çektiği zaman termik aşırı akım rölesi gibi ne yapar? Bu şak diye atar, motoru korur. Yani enerjiyi keser. Ama sadece aşırı akımda korumuyor bu. Termik aşırı akım rölesi gibi. Aynı zamanda eğer motor içinde veya hatlarda veya motor bağlantılarında bir kısa devre oluşursa o durumda da hemen atması gerekir. Hemen atıyor. Yani bunu kontaktör kullanmadan küçük bir motoru direkt motor koruma şalteriyle çalışma imkanınız varken termikte böyle bir şansınız yok. Bu hem aşırı akıma hem kısa devreye karşı koruma sağlar. Termik ise, yani termik aşırı akım rölesi sadece aşırı akım motorun çekmesine karşı bir güvenlik sağlar. Evet. PLC giriş elemanlarının sonuncusu da sensörler. Sensörler üzerinde zaten durduk. Geldik çıkış elemanlarına. Çıkış elemanları neler var? Sinyal anahtar lambaları, ikaz lambaları, döner tip tepe lambası, röleler, elektropnömatik valfler, sirenler, kontaktörler çok küçük akımlı olmak kaydıyla ve çok küçük akım çekmek kaydıyla motorlar çıkış elemanı olarak PLC'nin çıkışına bağlanabilir. Bu çıkış elemanları ile ilgili olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
PLC'nin çıkış elemanları, PLC'den aldığı sinyalleri kullanarak çeşitli işlemleri gerçekleştiren cihazlardır. Sinyal lambaları, ikaz lambaları, döner tip tepe lambası, röleler, elektropnömatik valfler, sirenler, kontaktörler ve küçük güçlü motorlar PLC'nin çıkışına bağlanabilir. Bu elemanlar, PLC'nin kontrol ettiği sistemde görsel veya işitsel uyarılar vermek, mekanik hareketleri kontrol etmek veya diğer elektrikli cihazları çalıştırmak için kullanılır.
Evet, beni iyi dinlemişsin. Benim dediklerim aynısını tekrarladın. Tebrik ederim seni. Evet. Evet, PLC'lerdeki giriş elemanları, giriş elemanlarından geçecek akım ne pozitif kenarda olabilir, pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Buradan geçecek akım PLC'nin girişine uygulanır. PLC pozitif girişli ise pozitif gerilim, negatif girişli ise negatif gerilim uygulanır. Çıkışlarda ise çıkışlar eğer transistör çıkışlıysa, yani gerilim çıkışlıysa dediğimiz gibi PNP ise
Evet, PLC'lerdeki giriş elemanlarından geçecek akım pozitif veya negatif olabilir. PLC'nin girişine uygulanan gerilim, PLC'nin giriş tipine göre değişir. Peki PLC'nin giriş ve çıkış elemanları hakkında başka bir sorunuz var mı?
Yok şu anda. Eğer transistör çıkışlıysa bu elemanlar direkt 24 volt gelecektir. Eğer transistör çıkışlı değil röle çıkışlıysa PLC'nin çıkışına artı 24 volt verilir. O artı 24 volt kontak çıkışları, kontaklar birleştiğinde ne yapacaktır? Bu çıkış elemanlarına artı 24 volt olarak gelecektir. Transistör çıkışlıya göre röle çıkışının bir avantajı şu var. Transistör çıkışlılar diyelim ki 0 ile 20, 0 veya 24 volt çıkış veriyorsa ama benim kullanacağım çıkış elemanı kontaktör veya sirenler mesela 220 voltsa o zaman şeyde transistör çıkışı da bunu kullanamazsın. 24 volt çıkışlı şey beslemeli çıkış elemanları olmak zorunda bu çıkış elemanları. Ama röle çıkışlı olduğu zaman röle çıkışına kaç volt verirsen, 220 volt verirsen rölenin çıkışı sana 220 volt verecektir.
Aynen öyle Şeref Bey. Transistör çıkışlı PLC'ler genellikle 0 ila 24 volt çıkış verirken, röle çıkışlı PLC'ler daha yüksek gerilimlerde, örneğin 220 volt çalışan kontaktör veya siren gibi elemanları kontrol edebilir. Röle çıkışlı PLC'ler farklı gerilim seviyelerindeki çıkış elemanlarını kontrol etme esnekliği sağlar.
Evet. Daha önceki bir sorumuzun aslında senin bana sorunun bir cevabıydı bu. Evet, bu akşam hazırladığım dersi, bu akşamki konumuz PLC'nin giriş ve çıkış elemanlarıydı. Bunları tek tek tanımaya çalıştık. Bu dersimiz de burada bitti. Tekrar görüşmek üzere. Cemile teşekkür ederim. Bugün biraz tutuktun ama olsun. Son anda toparladın kendini. Hoşça kal.
Rica ederim Şeref Bey. Bu akşam PLC'nin giriş ve çıkış elemanlarını detaylı bir şekilde inceledik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Hoşça kal.